Bugün renkli su yapmayı öğreteceğim size. İçin sadece krapon kağıdına ihtiyacınız var. Benim elimde turuncu, pembe, mavi kağıtlar var. Bunları kullanarak şimdi renkli su elde edeceğiz. Hadi bardakların içine kağıtları batıralım. Önce mavi renkle başlıyorum. Bir de biraz karıştıralım. Bakın kağıt ne güzel rengini veriyor. Artık mavi suyu elde etmiş olduk. Şimdi ise turuncu kağıdı batırıyorum. Bir de turuncu rengi elde ediyoruz. Tabi bunu yaparken çok dikkatli olun. Etrafa boya değdirmeyin. Bu yüzden altına bir cam koydum. Bir de pembe renginize batıralım. En sevdiğim renk pembe renk veriyor.
Bakın ne kadar da güzel
Pembe renk çok güzel çıktı. Bu rengi çok seviyorum ben işte. Geldik son rengimize. Bu renkte koyu mavi elde edeceğiz. Lacivert diyebilirim. Çok güzel oldu bütün renklerim. Biraz da deney yapalım. Ne dersiniz? Turuncu rengi mavi ile karıştıracağım. Bakın bir yeşil renk elde ettim. Eğer sarı kullansaydım daha açık bir yeşilim olurdu. Bir de maviyi pembenin içine boşaltalım. Gördünüz mü? Bir mor renk elde ettim. Kanalıma abone olun. Ben bu video için çok uğraştım.